Arkadaşlar, saf madde ve özellikleriyle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. İki tane soru çözeceğiz. İkisi de tablodaki ifadelerle alakalı olacak. Şimdi burada üçüncü sorumuzda aşağıdaki tabloyu doldurun demiş. Verilenler sonucunda, bize verilenler neticesinde tablodan ilgili değerleri bulacağız. Şimdi <clears throat> A şıkkına bakıyoruz. 325 Pascal veya kilopascal, kuruluk derecesi 0,4 verilmiş. Burada <clears throat> kuruluk derecesi 0,4 olduğundan doymuş sıvı buhar karışımının olduğu kısma bakıyoruz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Basınç 325 kilopascal. Sıcaklığımız da 136,3 santigrat derece. Buradan formülümüzü kuruyoruz. H eşittir H sıvı artı X artı X çarpı HFG. Yani tabloda bu HF, HFG olarak da yazabilir veya sıvı, sıvı buharda diyebilirsiniz. Yani İngilizcesi yazıyor olabilir tabloda. Buradan HF 573,25, X'imiz 0,4, HFG'yi de HG eksi HF olarak yapıyoruz. Tablodan buluyoruz. Bu sonuç çıkıyor karşımıza. Yani A şıkkındaki tablo doldurumunda faz durumu doymuş sıvı buhar karışımı olarak çıkıyor. B şıkkına geliyoruz. 160 santigrat derecelik sıcaklık tablosundan HF yani H sıvı, H buhar yani HG. Burada H sıvı küçüktür büyük H küçüktür büyük H buhar olduğundan dolayı doymuş sıvı buhar karışımı olarak karşımıza çıkıyor. B şıkkının cevapları da bu. C şıkkına geçiyoruz. X eşittir 0 olduğundan doymuş sıvıdır. 950 kilopascal, 177,69 santigrat derece. Buradan HF 753,02 olarak karşımıza çıkıyor. Tabloyu ona göre dolduruyoruz. Geldik D şıkkına. D şıkkında 500 kilopascal, o da 0,5 megapascal. Doyma sıcaklığı 151,86. Sıcaklık doyma sıcaklığından yüksek olduğundan dolayı kızgın buhar bölgesindedir. Yani buna istinaden sıcaklığımız 800 santigrat derece, basıncımız 0,5 megapascal için H'ımız 4156,9 kilojül bölü kilogram çıkıyor. Kızgın buharda.
E şıkkına bakıyoruz. Burada E şıkkında 800 kilopascal olarak verilmiş basıncımız. O da 0,8 megapascal yapıyor. Buhar fazında HP'yi buluyoruz. H'ımız H buhardan büyük olduğundan dolayı kızgın buhar oluyor. Sıcaklığımız 350 santigrat derece. Evet, yani bu verilen tabloya göre cevabımız bu tabloda. Yani bunları ilk başta kendiniz çözün. Sonrasında da cevapları, yani şurayı kendiniz doldurmaya çalışırsanız daha kalıcı olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. Su için aşağıdaki tabloyu doldurunuz diyor. Faz durumu ve basınç, sıcaklık, iç enerji var. Evet. B şıkkında 1 megapascal basınç ve 300 santigrat derecedeki kızgın buhar sabit hacimde sıcaklık 150 santigrat dereceye düşünceye kadar soğutulmasına izin verilmektedir. Son durumda suyun basıncını, kuruluk derecesini ve entalpisini bulunuz demiş. D şıkkında da bu soğutma işlemini TV diyagramında gösteriniz. Evet, birinci durum için 1 megapascal ve 300 santigrat derece. Tabloda baktığımızda kızgın buhar bölgesinde özgül hacim, entalpi ve iç enerjiyi buradan buluyoruz. Cevaplarımız bunlar. İkinci durum içinde T2 sıcaklığı 150 santigrat derece, V2 eşittir V1. Doymuş sıvı buhar karışımı tablosundan bu sonuçları buluyoruz. Dediğim gibi buhar tabloda HG olarak, sıvı da tabloda HF olarak gösterilir. HSB dediğimiz sıvı buhar karışımı da HFG olarak tabloda gösterilir. Evet, A şıkkında P2 basıncımız 475,8 kilopascal çıkıyor. B şıkkında bu standart kullandığımız formül, özgül hacim formülü. Sıvı, doymuş sıvı artı X çarpı kuruluk derecesi dediğimiz sıvı buhar karışımının özgül hacmi. Buradan X'i çektiğimizde sonucumuz çıkıyor. C şıkkında H'ı buluyoruz. Yine aynı formül. HF artı X çarpı HFG. Buradan sonucumuz bu çıkmış. D şıkkında da TV diyagramını istemiş bizden. Bu şekilde diyagramı oluşturuyoruz.
En son tabloyu doldurduğumuzda cevabımız bu arkadaşlar. Evet, bir dahaki videolarda soru çözümüyle devam edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.